altmış F P S gördüğünüz gibi yukarıda yazıyor arkadaşlar burada. altmış F P S ve ne yazıyor? C P U'da işte yüzde otuz dört kullanıyormuş falan fistan. Şimdi biz oradan video kaydını önce bir başlatalım arkadaşlar. Başladı mı? Ee, şimdi şöyle bir daha geleyim. Gördüğünüz gibi işte yukarıda C P U kırk beş altmış F P S yazıyor arkadaşlar. Şu anda kayıtta, tamam, evet. Şu anda kayıtta. Gördüğünüz gibi e, burada birkaç özelliğimiz var. Ekran yansıtma falan var. Şu uçak işaretine bastığımız zaman arkada çalışan uygulamalar varsa onları bir temizliyor, kendine getiriyor. Şimdi hemen bir arena kısmına bir maç atalım. Bakalım jiroskopu nasıl olmuş. Zaten e, hassasiyetleri falan, ayarları falan kendime göre ayarlamıştım. Evet arkadaşlar, telefonumuzun tutuşu biraz böyle, biraz ince bir telefon olduğu için gayet güzel e, tutuluyor, yani tutulmuyor değil. Şimdi bir bakalım arkadaşlar.
Team match, let's go.
Lazerimizi takalım şuraya. Dört parmak ayarımızı yaptık her zamanki gibi. Şunu şu köşeye, şuraya bir yere çekeyim de beni rahatsız etmesin.
The blue team has scored for the first time!
Clear! Enemy down!
Dediğim gibi arkadaşlar, jiroskopu beğendim. Jiroskop olmuş yani. Normalde Android'lerin <laughs> jiroskopları pek şey olmuyor.
Cover me!
Stabil olmuyor yani.
Reloading!
Ben beğenmiyordum Android'lerin jiroskopunu. Çünkü iPhone gibi stabil değildi. Yani yavaşlanıyor falan, bir şey oluyor.
Target down!
Adam güzel vurdu yalnız. Tabi telefona alışamadığımız için daha biraz böyle kötü oynuyoruz illa.
Kill!
Killing spree for the blue team!
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda herhangi bir kasma, donma falan yok şu ambarda. altmış F P S gayet stabil oynayabiliyorsunuz. Sadece dediğim gibi kalabalık yerlere atladığım zaman Bootcamp'ti, işte ne bileyim Erangel'in, Georgopol'uydu falan, Villa Milla, oralara atladığım zaman F P S bir kırk beşi görüyor. kırk beş elliyi falan görüyor yani. Telefon biraz daha ısındığı zaman yapıyor bunu. Şu anda telefon soğuk olduğu için herhangi bir kasmaymış, donmaymış falan yok. Peki telefon nasıl ısınıyor, çok mu ısınıyor derseniz, telefon ısınıyor ama siz hissetmiyorsunuz öyle ağam şahım.
Killing spree for the blue team!
Yani telefon elleriniz falan, ben de, benim terletmedi ellerimi.
The blue team is in the lead.
Aa ellerim terledi yanıyor falan, öyle bir sorun olmadı yani. iPhone kadar ısınmadı telefon. yedi Plus da kullandım, iPad de kullandım. Bildiğiniz gibi. Ee, yani iPhone'da kullandım. Bir iPhone gibi ekran kalitesi tabii ki de yok. Yani iPhone'daki retina, ekra-, retina ekranların kalitesiyle kıyaslanamaz hiçbir zaman. Ama ekran yine orta segmente göre bayağı bir kaliteli yapmışlar arkadaşlar ekranı. Onun haricinde şarjı normal gidiyor. Öyle ağam şahım işte altı yedi saat falan diye gider diye bir şey yok arkadaşlar, normal. Telefonlardaki gibi dört saat maksimum gider yani. Bu adamlar niye çıkmıyor ya?
يلا مرحبا.
Böyle. Aha, beni vuruyor.
Killing spree for the blue team!
Ne diyorduk arkadaşlar? Ee,
داروا مية وثلاثين في كام.
şey güzel. Ee, jiroskopunu beğendim dediğim gibi. Ekran kalitesi, hassasiyeti idare eder. Şu an telefona zaten alışma aşamasındayız. O yüzden dört parmakta biraz zorlanıyorum çünkü telefon elime küçük geliyor. <laughs> Ama bu alışamayacağım anlamına gelmez. Dediğim gibi arkadaşlar, e, takipte kalın eğer Redmi Note sekiz Pro'nun performansını merak ediyorsanız, e, yarından itibaren bir handcam videosu atarım sizlere,
هاي بابا مدايرين دي بريسيون.
The blue team is heading to a perfect win!
bootcamp. Hatta ilk bir bootcamp yaparız. E, bootcamp'te bir deneriz performansını.
وجي هذاك.
Tabii ki yirmi otuz kill üzeri almam lazım. Hani öyle rastgele video da atmıyorum bildiğiniz gibi. Bir güzel killi bir video alırız. E, onu bir paylaşırız. Orada zaten droplanma falan var mı görürsünüz. Zaten ben bu videoyu, e, inceleme manasında çekiyorum.
Yine aklınıza takılan sorular varsa arkadaşlar yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Dediğim gibi e, şimdi sadece inceleme için çektim. İlk bakışta ki e, düşüncelerim bunlar. Gayet güzel olmuş. Jiroskop beğendim. Orta segmentte alınabilir bir telefon. Günlük üç dört saat beş saat P U B G Mobile oynayan için gayet ideal bir telefon. Ama ben video çekeceğim, işte ne bileyim ben e, yayın yapacağım. İşte ben e, hem video çekeceğim hem oyun oynayacağım falan diyorsanız arkadaşlar o, o zaman işiniz yaş. Çünkü dediğim gibi telefon kalabalık yerlerde e, F P S düşürüyor ve siz videoda açarsanız üstüne bayağı bir F P S düşürecektir. E, çözülmez mi? Çözülür. Arkasına güzel bir fan koyarsanız altı santim bir fan. Telefonun ısısını aldığı alırsa eğer o fan, tabii ki de kasma sorunları ortadan kalkacaktır arkadaşlar. Ben de deneyeceğim, eğer ki çok kasma olursa fan ile bu işi çözebilirsem, hani sabit altmış F P S alabilirsem fan takacağım arkadaşlar arkasına. Çünkü her telefon ısınıyor maalesef. Havalar sıcak olduğu için maalesef e, ısınıyor arkadaşlar. Dediğim gibi e, bu bir inceleme videosuydu. Eğer aklınıza takılan sorular varsa yine açıklama kısmından sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda Bootcamp'e, Erangel'in Georgopol'la <laughs> Villa'ya falan e, atlarız. Da, detaylı testlerini yaparız arkadaşlar. E, normal bir kullanıcı için günlük üç dört saat beş saat oynayan bir kullanıcı için gayet ideal bir telefon olmuş. Yani alınabilir bir telefon. Fiyatının hakkını bence vermiş. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.